Evet. Kuzucuklarım, devam ediyoruz. Oran orantıya 6. sınıf. Hazır mıyız? Sesleri göreyim. Evet. Hazır mıyız? Evet. Bağır. İştahlı ol. Bağır. Bağır. Evet. Bağırmak nazara gelmez değerli arkadaşlar. Ali'nin parasının Görkem'in parası... Bak şimdi, bak. Gel. Gel. Gel soru. Gel. Ersin Hoca'nın şefkatli kollarına gel. Ali. Ne diyeceğim? Oran 3 kat olsun. Bak yaz. 3. Çok kolay bu soru değerli arkadaşlar. Yazdın mı? Yazdım. Peki. Öbürü neymiş? Görkem. G yazıyorum. Görkem parası var 3 bölü 7 diyor ya. O zaman burası da 7 kat demektir. Peki ikisinin paraları birleştirince yani 3 katla 7 katı toplarsam toplam kaç kat yapar değerli arkadaşlarım? 10 kat. Peki 10 kat neye eşitmiş? Peki 10 kat neymiş değerli arkadaşlarım? 80. Bir kat kaç olur? Bir kat 8 olur. Peki. Buna göre paraların farkı. Bir kat kaçtı? 8. O zaman Ali'nin parası 24. Çünkü bir kat 8 ise 3 kat 24. 7 kat diyor. 7 kere 8 56 yapar. Neyini soruyor? Paralarının farkını. Al farkını. Al. Ne diyor ceza? Bir fark var, bir fark var, bir fark var diyor. Değil mi? Evet. Değerli arkadaşlarım, izninizle diğer sorumuza geçiyoruz. Evet. Şimdi peki çevresi, şimdi bir dikdörtgenin çevresi. Çizdim bir dikdörtgen. Evet. Çizdim mi değerli arkadaşlarım? Çizdim. Çevresi 96'ymış. Yazdım. Çevre diyor ama dikkat et. Çevre. Kısa kenarının uzun kenarına oranı 5 bölü 7. Ben buraya ne diyeceğim? 5 kat diyeceğim. Buraya ne diyeceğim? 7 kat diyeceğim. Peki 90, 90, 90, 90 dereceydi. Dikdörtgen ne hatırlatıyordu bize? Gel bakalım, anladın. Aa, 7K ise burası ne olmalı? 7 kat. Aa, burada 7 kat olmalı. Hocam bakıyorum burası 5 katsa gel buraya. Burası da ne olmalı? 5 kat. Bak şimdi 5 kat 5 kat daha 10 kat. Peki 7 kat 7 kat daha 14 kat. Eşittir.
96. 24 kat ne oldu? 96. Bir kat ne olur değerli arkadaşlarım? 4 çıkar. Bir kat kaçmış? 4. Bir kat 4'müş. Şimdi bir şekilde daha çizmek istiyorum. Aynısını bir daha çizmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Evet. Peki burası 5 kattı. Bir katı kaç bulmuştum? 4. Peki burası 7 kattı. Bir katı kaç buldum? 4. Bu adam 20. Bu adam 28. Değerli arkadaşlarım, bir dikdörtgenin alanını nasıl bulurum? Kısa kenarla uzun kenarı çarparım. 20 ile 28'i çarparsam 560 santimetre kare yapar değerli arkadaşlar. Evet. Evet, şaka yaptım. Evet. Şimdi oran ifadesine bakıyoruz. Devam ediyoruz. 7. sınıfta da orantıya gireceksiniz. Bunun biraz bir üstüne gireceksiniz. Şimdi bir araç 3 saatte var. 3 saatte ne kadar yol alıyormuş? 300 kilometre. Aracın aldığı yol. Aracın aldığı yol hıza oranını bulunuz diyor. Bak şimdi. Peki ne demek? 300 kilometre yol, unutmayın, hız çarpı zaman. O zaman bu adamın, değerli arkadaşlarım, bu adam hızı soruyorsa 100 kilometre bölü saat olmaz mı? Peki. Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Aldığı yolun hızına oran dediği bana zamanı soruyor. Bak önemli. Aldığı yolun hızı oranı. Dolayısıyla bana buradan t eşittir 3 demektir aslında değerli arkadaşlar. Evet. 540 kilometreyi 6 saatte gitmiş değerli arkadaşlar. Yani 540'ı 6'ya bölersem ne olur değerli arkadaşlarım? 90 kilometre saat hızla gidiyormuş demektir. Burası hız demektir değerli arkadaşlar. Ama Metre bölü saniye diyor. Bak şimdi. Bak çok önemli. Bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. 90 kilometre değerli arkadaşlarım, 1 kilometre 1000 metreydi. Çarpı 1000 metre. Peki burası saat mi? 1 saat kaç dakikaydı? 60. 60. Bu dakika oldu. Bir daha 60'a çarparsam saniye oldu. Bana ne istiyorsa ben o türde yazmak istiyorum değerli arkadaşlar. Peki devam ettiğim zaman değerli arkadaşlarım 90'a 90 gider mi? 90 kilometre. Şu 90 yok değerli arkadaşlarım. Peki. Baktığım zaman 0 ile 0 gider, 0 ile 0 gider. 9, 100 bölü 36 gider gider 4, 25 metre bölü saniye değerli arkadaşlar. Peki. Güzel gidiyoruz. Son noktalara yaklaştık. Oran ifadesi ne yapacağız? Bitireceğiz. 6. sınıflarda oran. Evet. Aldığı yolun zamana oranı 60 kilometre, yani yolu zamana bölüyorum. Neyi buluyorum? Hızı buluyorum. Bir araç 4 saatte diyor. Değerli arkadaşlar, buradaki dediği olay aslında hız demektir. Hız. Hız 60 kilometre bölü saattir. Ama 4 saatte ne kadar yol alır diyor. Kaç kilometre? 60 kilometre bölü saat çarpı, bak 4 saat diyor. Hız çarpı zaman yolu verir. Bay bay. Ne olur? 240 kilometre ne alır? Yol alır değerli arkadaşlar. Evet. Evet. Yasemin ve Mehmet'in boyları sırasıyla Yasemin 1,2 metre, Mehmet'in boyu 1,8 metre. Bu iki arkadaşın boyları oranı. Ya oranına bak, bunu buna böl. Doğru mu? Her tarafı 10'la genişletiyorum. Niye? Virgülleri ortadan kaldırıyorum. 12 bölü 18. 12 ve 18'i aynı anda bölen ne vardır?
6 böler. 12'yi 6'ya böldüm. Evet. 18 6'ya böldüm. Yes. Yes, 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 yes. Dedi. Doğru değerli arkadaşlarım. Balıkesir Bandırma diye ne yapıyoruz? Düşünüyoruz değerli arkadaşlar. Peki. Şimdi 6. sınıflar dört gözle bekliyordu. Devam ediyoruz. 6. sınıflar ders anlatımına sırayla ne yapacağız? Bunları irdeleyeceğiz değerli arkadaşlar. İki sayıdan küçük olanın büyüğe oranı. Bak şimdi küçük, büyük. Bak yazayım. Küçük, yaz, yaz kızım diyor. Büyük, yaz kızım, yaz, yazdım. Peki. Küçük olanın büyük. Bu adam 3 kat, yani 3 bölü 7 demiş ya. 3 katsa bu herif 4 kat olur. Küçük olan kaçmış değerli arkadaşlarım? 12. 3 kat neye eşitmiş? 12. 3 kat 12 ise 1 kat yaz. 1 kat 4. Bana kaç kat soruyor büyükler? 7 kat soruyor. 7 kere 4 28 bulunmuş olur değerli arkadaşlarım. Büyük sayım kaçmış? 28. Olay bu kadar kolay. Kendinize ne yapıyorsunuz? En iyi tanıyan sizsiniz. Siz kendinize göre çalışma düzeni ayarlıyorsunuz. Görüşmek üzere diye değerli arkadaşlarım. Beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.